Şimdi arkadaşlar şöyle bir yöntem geliştirelim. Birinci gün, ikinci gün, üçüncü gün ve dördüncü gün. Şimdi dördüncü gün paramız bittiğine göre paramız 1 lira kardeşimize verdiğinde bitmiştir. 1 lira kardeşe verdik. Kalan paranın yarısını harcamıştık. Demek ki yarısı 1 liraymış. 1 lira harcanır, 1 lira da kardeşe verilir. Yani dördüncü gün harcanan paranın 2 lira olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi üçüncü güne geri dönelim. Demek ki dördüncü güne 2 lira paramız kalmış. O halde bu 2 lira paramız kaldığına göre 1 lira da kardeşe vermiştik. Kardeşe verdiğimiz 3 liradır diyebiliriz. Üçüncü gün 3 lira kardeşimize vermeden önce paramız kaldığına göre 3 lira yani yarısı harcanıp yarısı elde kaldığı için 3 lira da harcanmıştır. Dolayısıyla elimizde 6 lira vardır. İkinci güne geri dönersek 6 lira üçüncü güne devrettik. 1 lira da kardeşe verdik 7. 7 lira da harcamış olmamız lazım. 14 liradır. Tekrar buraya dönelim. 14 lira bugüne devrettik. 1 lira kardeşimize vermiştik. Kardeşimize verdiğimiz parayla birlikte 15 lira. Yarısını harcayıp yarısını elimizde tuttuğumuza göre 15 lira da harcamışız demektir. Toplam böylece 30 lira harcanmış olur. Böylece denkleme ihtiyaç olmadan basit bir şekilde sondan başa doğru giderek sorumuzun cevabını bulabiliriz.